Selam arkadaşlar, Synox kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber FIFA Mobile'e devam ediyoruz. Bak dünkü dediğim Minecraft videosunu atamadım arkadaşlar. Biraz işlerim vardı. Görüyorsunuz takım bu şekilde 89 kimya, 89 gen 68 kimya, bu da yedeklerim. Yedeklerimi düzelttim arkadaşlar. Serdar Dursun falan çıkardım. Serdar Dursun arkadaşlar 49 tane golü var. Zlatan İbrahimovic ise 15 tane. İçerimde ısındırmadım bugün. Görevlere bir bakalım. Şunu alayım. Bugün hiç ilk defa giriyorum bugün oyuna. Şöyle 10 tane cevherimizi aldık. Maçları yap. Biraz daha 12 tane yani. Benim 3 tane daha maç yapmam lazım. 86 artı gen oyuncu verecek. Bir de İspanya pasaportu. Beceri oyunları oyna diyor Avrupa'da. Beceri oyunlarını oynamamız lazım. Şu alalım. Hadi bak. Hazır videodayız. Olası ödüllerden ver. Olası ödüllerden gelirse diye yavaş açıyorum. Evet yine gelmedi. 73'lük stoper. Ah iyi iyi kullanırım. Kesin kullanırım. Bu arada arkadaşlar 15 seviye olduğumda ikinci bir ilk 11 açılacak ya. Ben onu Türkiye milli takım yapmayı düşünüyorum. Böyle gümüş oyunculardan 90'lık oyunculara kadar. Süper Lig mi yapayım, milli takım mı yapayım arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ve kalecimiz de arkadaşlar İsmail Çipi olacak ilk kalecimiz. Ve altından da başlayabilirim yani. Ben bak yine donuyor. Hiç sevmiyorum bunu. FIFA Mobile videosunu çekmek istiyorum. Oyunu da oynamak istiyorum ama işte videoya girdiğimde donuyor. Devam edelim. Beceri oyunlarını yaptıktan sonra bir tane de maç atarım. Öyle video şey yaparız. Bir an önce 15 level olmayı çok istiyorum. 354.997 paramız var. Bir sonra varsa tek yedekte falan kazansak 20 tane veriyor. Sonra antrenmanlar yaparsak herhalde daha fazla veriyordu. Nerede daha fazla XP veriyor arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız güzel olur. Topa da vursana ya. 8125. Bunu da tamamladık. Hızlı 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 hızlı. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın.
12 abonedeyiz. Giderek artıyor. 95 100 daha iyi bir takım gen sahibi olan bir. Neden hakimiyle vuruyorum ya? Eksi 100 mü? Oraya gösterdi. Gol. Ana bu sefer baraj yok. Oy ne güzel döndü top öyle. Çok güzel dönmedi mi? Pasaport birinci hafta tamamlandıysa oynamayacağım. Tamamlandıysa oynamayacağım. Tamamlandı. Bir tane kaldı. Yani bunları da alalım. Burada da XP verdi. 20 tane. Division Rivals maçları oyna. Karşı atak oynayacağım. Pro 3'teyiz. Onunla Pro 2'deyiz. Pro 1 olmak üzereyiz. Teke tekte ama karşı atağı uzun süredir de oynamıyordum. Bir oynamış olalım. Şunu şöyle yukarı çekeyim. 188 bin taraftar var. Rakibim, benim fırsatlarım daha iyi. Benim takımım daha iyi arkadaşlar. Fırsatlara bakarsak. Başarılar diliyorum. Bir arkadaşlar karşı atak biraz daha kısa sürüyor ya. 90 dakika yani bir 6 dakika maçtansa ikişer dakikadan 3 maç 6 dakika şey yaparız. Hatta daha da fazla bir maç. Bu benim takımım 89 gen 68 kimya. Bu da onun takımı 88 gen 0 kimya. Neden öyle yapmış kimya? Hiçbiri biriyle paslaşmıyor. Şimdi Wirtz, Foden, Wirtz, gol. Şöyle bir 0. Wirtz gidiyor. Şeyler ne ya? Şutun da etrafında şeyler var arkadaşlar. Ben onu ilk defa fark ediyorum. Fake shoot. Hocam nasıl? Ben kaleye vurdum. Şöyle bunda aldık 3-1. Fake. Hayır dur dur yanlış yaptım. Dur 3-2 oldu, dur dur dur. Hayır hayır hayır. Tamam 3-3. Hayır ne? Gol. Wirtz. 4-2. Nasıl gol olmadı? Kon hemen gönderdi. Wirtz'i geçti. Werner ve 5-2. Wirtz. Wirtz 6-2. Çok güzel frikikler atmadı mı? Werner. Wirtz. Gol. 7-3.
Guler Mesut ya. Guler Mesut de gönderdi. Werner vuramadı. Vay sıska Werner. 8-4. Foden. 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 Foden yaptım işte bu sefer. Yaşasın. Güzel. 9-5. Yendik. Artı 28.000 taraftar. O da mı artı aldı? Adam başladığımızda 188 binde 211 bin oldu. Anlamadım. İkinci maçı hemen yapalım. Allah Allah. Arkadaşlar yorumlara yazın. Şimdi bunların da sezon oluyor ya. Teke tekte rank kasmaya çalışayım mı? Böyle FIFA şampiyonluğuna doğru çıkayım mı? Çıkamam da. Takımım da kötü. Yazın, çıkabildiğim kadar çıkayım arkadaşlar. Pro'yu geçeyim en azından. Onda videolarını atarım. Bakalım bugün eğer Minecraft videosu atabilirsem ne yapacağız? Sabahki arkadaşlar Ümmet Men kanalına çektiğim videoda her tarafta mağara vardı böyle. Burada Virik ne biçim bir yere düştü. Tekrar Virik'te ya Foden ya. Vereceğim. O nasıl pas ya? Werner çok güzel. Şut da hareketli olmuş. Hoşuma gitti. Virik'te Virik 2. Güzel. O da gol atamadan biz farkı 2 yaptık. Virik. Bam. O ne? Kurtardı. Vay canına. Şimdi Werner. Sterling ben nereye dedim, sen nereye attın? Foden. Foden. He. <laughs> Çok iyiydi ya. Şimdi Werner'e. Werner bıraktı. Virik. 4-1. Arkada kendini unutturdu. Şimdi None. None. Gönderdi Werner'e. Werner 5-1. Çok güzel gol değil miydi? Kone. Bir tane de sen at. 6-1. Arkadaşlar bu FIFA her türlü FIFA oyunu yani. Fizik kurallarına aykırı. Virik'te o da 7-2 yaptı. Güzel bir maç daha kazandık. Buradan çevirirse helal olsun. Werner 8-3. Foden. Werner. Werner. Virik. Hehe 9. Onu atacağım, onu atacağım. Müthiş bir fırsat. Virik. Verdi Werner. 10. Güzel güzel güzel. Artı 28.000.
Allah Allah. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Onun yine benden şeyi azdı. Taraftarı. Ama yine fazla olarak yaptı. Ve son maçımıza geçelim. Bu arada bunu kazanırsak Pro 2 oluyoruz. İstemeden Pro 2 oldum. Vay canına. Evet, rakibimiz gelsin. 241 bin taraftar. 254 bin taraftarım ve fırsatlarım daha iyi. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Ne yaptın sen ya? 9'a kadar işte ondan sonrasını yazmamış. Tekrar baştan başlamış 9'dan sonra 1, 2, 3, 4, 5 diye. Bu benim takımım. Bu da onun takımı. 82 76 kim ya? Stoper sağ kanatta oynatırsan tabii fırsatların daha kötü olur. Stoper acıyor stoper. Foden. 123. Şimdi Sterling girdi içeri. Gördü arkada Foden. Ne güzel goldü o. Efsane bir goldü. Werner. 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 Anladım galiba arkadaşlar. Böyle olunca dayıyor. Öyle aşağı kaydırınca da plaseyi bırakıyor köşeye. En sevdiğim top. Virik bıraktı Werner. <laughs> Onu da atamıyordu. 5-0 fark 5. Çevirir yani. Ben çevirdim. Hop. Virik gönderdi. Werner. Çok rahat, çok profesyonel. Aa Puyol. Gel Puyol'la atalım. Puyol ya, yine yanlış yaptım hareketi. Aha. Pam. Tutsana. Neden tutamadın? Müthiş fırsat. Werner. Werner. Virik. 8-2. 15 atar mıyız? Atamayız bence buna. Hop köşeye. 9-2. Kone gidiyor. Kone. Hemen Werner'e, o da ona 2 yaptı. Hayır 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 hayır. Virit. Hayır be. Free kick olduğunu görmedim. Ve Pro 2. Pro 2 budur. Hem tamamladık görevi, hem de Pro 2 olduk. 120 bin jeton. Çok iyi, çok iyi. Pro 2 olduk. Güzel, tamam. Ben de biliyorum Pro 2 olduğumuzu. Ve al dedim. Bakalım 86'lık hangi 87'lik sağ bek. Bizim sağ bekimizde kim var? Hakimi var. Hakimi'ye güle güle diyeceğiz.
Ramos iyi anlaşıyordu. 85'lik sağ bek. Bakalım. Şut daha kötü. Hız daha kötü. Yine de bu kullanalım. 87'lik çünkü. Yani yine fark var. Ama daha kötü yani. Kimya da düşürmedi de. En yüksek gene. Hayır. Tamam. İyi böyle. 87 Simik. Yedeklere Van de Beek'i çıkarıp hiç beğenmedim arkadaşlar. Hakimi'yi alacağım. Gayet iyi. Ve 90 gen. 90 gen olduk. Ve ne? Aha oyuncu. Hadi canım. Fransa. Stoper. Manchester United. Varane. Olmaz, tüm hayallerim suya düştü şu anda. Bu neydi ya? Olmaz ya. Tamam hadi Pulisic çıkarıyorum, başka çıkarma. Hayallerim suya düştü şu anda. Hatta Rafinha'ymış. Rafinha'ya bir bakalım. Pulisic'le böyle bir karşılaştıralım. Pulisic neredesin? Burada mısın? Hızı daha iyi. Bununla karşı. Oo. Rafinha git. Rafinha. İstenmiyorsun. İstenmiyorsun. Varane'ın yedekleri aldım arkadaşlar. Şöyle teki tek maçlarında gerek oluyor. Stoper yedeği. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Aslında arkadaşlar Puyol'u ben marketten almasam kaleciyle de şey yapardı. Kaleciyle neden yapmıyor? Efsanesin sen ya. Efsanesin. 525 bin jeton var. 15 olmamıza az kalmış. Görevlere bakalım. XP falan veriyor mu? Veriyor. 300 409 mu? Bir saniye, 409 oldu galiba. Şunu da alalım. Buradan da XP ver. Hadi buradan da XP. Buradan da XP. Vermedi. Hepsinin alt tuşu yok mu? Aha. 429 mu olduk? 429. Teke teki boş ver. Bugünün görevlerini hiç yapmadım. Günlük antrenman.
Hemen bir veriyor garanti. Tamam, buradan XP ver. Arkadaşlar ben maçı yapayım, hemen geliyorum. Ve arkadaşlar sadece ilk maç yaptım. 20 XP görev tamamladım. Ve artık 15 seviyeyiz. Arkadaşlar başla ne yazayım? Yani ben de şaşırdım. 15 seviye mi oldum yazayım? 90 gen mi yazayım? Ne yazayım arkadaşlar? Ve milli takımı yavaş yavaş oluşturalım. Ödül al dedim. 7500, 545 bin oldu. Biriktirip daha güzel bir oyuncu alabilirdik arkadaşlar ana takımımıza ama ben bunu yapmayı çok istiyorum. Yine beceri. Öf ya, böyle istemiyorum. Geçeyim geliyorum. Arkadaşlar 91 gen oldum. Bunu görüntüle. Dur bunu görüntüle. Bunda da mı 91 olacağım? Bunda 91 olmadan bunu çıkar. Hepsini çıkaracağım arkadaşlar burada. Evet, şimdi bakalım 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 pazar. Pazar. Şimdi geldik. Rush kimle? Yok. Yok arkadaşlar. Onları boş ver. Ülke. Türkiye, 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 Türkiye. Daha gireceğiz mi ya? Heh. Türkiye. Kalite. Gümüş. Gümüş olsun. Şimdi önce bir santrafor alalım. Al. Onayla. Tamam, aldık. Sonra stoper 90.000, hayır olmaz. 9.000 al. 90.000 ne? Sen gümüş oyuncusun. 90.000 ne? Ne yine senin? Yani biz ona boşuna 30.000 verdik. 7.000 alabilirdik. Sol bek al. Kazık yedik ama olsun. Ne? Boş ver. Bir saniye. Şimdi ben bir saniye ya. Kaliteyi boş ver.
Uzun sürecek galiba. Oyuncu ara. Önce bu kalecimizi alalım. İsmail Çipe. İşte o kaleci. İsmail Goat Çipe. <laughs> 60 98.800 neyine senin? 63'lüksün, zıplamana falan bakalım. Ya bu ne? Boş ver. Kötüsün, kötü kötü. Bu ne biçim şey ya? Ne bakalım. Sol kanat falan güzel arkadaşlar. Kalite şu gümüş kaydet. Pozisyon santrafor. Sol kanat, sağ kanat. Bitti. Ara. 29.000, 27.000, 24. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu para ne? Ne? Heh. Ha, 2000 ya. Bunu satın al. Budur ona tamam. Sonra sağ kanat, sol kanat var mı? Sağ kanat, sol kanat. Sol kanat 43.000. Al 3500. Ver. Var mı sağ kanadımız? Sol kanat var, sağ yok. Vardır ya sağ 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 sağ. Koskoca. Tamam, sağ kanadı biz alırız. Pozisyonu boş ver. Yeni pozisyon. Pozisyon silsene evladım. Tamam, pozisyon. Bu sefer de Medo. Ara. Ben alayım hepsini, geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar satın almayı sonunda bitirdim. Türk milli takımını sağ kanat yokmuş. Türk milli takımının gümüş oyuncularını alıyorum. Zaten kalecim vardı arkadaşlar. Bolat çıkarmıştım. Satın almamıştım. Onun için oraya kaleci almadım. Ve takım bu şekilde 74 iken giderek giderek bunu ben bunu arkadaşlar seriye bağlayacağım. Seri olarak da yapacağım. Şöyle önce hepsini altın değil ya, alabildiğimi alacağım arkadaşlar güçlerden. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve de videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.